İslam'a göre kadının çalışması veyahut da kadınların çalışmasında İslami olarak bir sakınca yoktur. Yalnız şartlar yerine getirildikten sonra bu olabilir. Kadınlar için gerekli şartlar yerine getirilmediği zaman kadınların çalışması maalesef büyük bir sorun haline gelir. Çünkü asrımızda fitnelerin çok yoğun olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Her şeyden önce bir kadın kadınlara yönelik bir iş yerinde çalışmasında bir sakınca yok. O ortam sadece kadınlara tahsis edilmişse ve yabancı erkeklerin oraya girmediğini, yabancı erkekler tarafından rahatsız edilmediği müddetçe kadınların çalışmasında İslam'a göre bir sakınca yok. Müslüman kadın bakışlarını kontrol altında tutması lazım. Bir kadın, bir erkek görüşmesinde, konuşmasında ihtiyaç duyulduğu kadarıyla konuşması lazım. Çünkü ihtiyacın fazlalığında konuşulduğu zaman karşı cinse meyil olacağından dolayı harama bulaşması an be an meselesidir. Onun için ihtiyacımız nispetinde birbirimizle konuşmamızda herhangi bir sakınca yoktur. Yalnız Allahu Teala Nur suresinin 30 ve 31. ayet-i celilelerinde şöyle buyuruyorlar. Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar. Niçin gözlerini haramdan sakınsınlar diyoruz? Göz bir hasedir. Yani bir duygudur. Eğer bizler o ruh alemini, o pencereyi Hazreti Allah'a satmayıp nefsin hesabına satarsak, nefsin hesabına çalıştırırsak, o zaman nefsimiz bizi hezimete götürecektir. Nefsimize hizmetkar ettiğimizden dolayı gözlerimiz bize faydadan çok zarar dokunduracaktır. Ama gözlerimizi Hazreti Allah'a satarsak, Hazreti Allah'ın hesabına ve onun izni dairesinde kullanırsak, o zaman gözlerimiz bizim için Allah'ın cennetlerinde derecelerin en güzelini mutlaka bize kazandıracaktır. Eğer bir Müslüman kadın hastane, okul, çarşı ve sokaklarda geziyorsa bolca bir elbise ile gezmesi lazım. Vücut hatlarını belli ettirmeyecek şekilde dolaşması lazım. Çünkü örtü, bol elbise kötü düşünceli erkeklerin düşüncelerinin yok olmasına, sarkıntılık etmelerine mani olacaktır. Ama eğer vücut dar ise, vücut hatlarını gösteren elbise dar ise, çok kötü bir şekilde karşı cinsine bir pas vereceğinden dolayı karşı cinsi hezeyana uğratacaktır. Bu da İslam'da kadına verilmeyen bir haktır. Hiçbir nizam İslam'ın kadını yükselttiği kadar yükseltmemiştir. Ve kıyamete kadar da böyle bir nizam gelmeyecektir. Ne İslam'dan önce ne İslam'dan sonra böyle bir düzen asla olmayacaktır. Çünkü İslam gerçekten kadının hak ettiği hakların tümüyle kadına vermiştir. Değerli bacılarım, değerli hanım kardeşlerim, hiçbir zaman dişiliğimizi değil, kişiliğimizi ve insanlığımızı konuşturmaya gayret gösterelim.